Herkese selamlar arkadaşlar. 27 Aralık Çarşamba İddaa tahminleriyle Winners TV'de beraberiz. Çarşamba günü için sizlere 4 tane maçın tahminlerini vereceğim. Ama bu videoda biraz farklı bir şey yapacağız ki bir önceki videolarımda biraz bahsetmiştim bundan. Yeni bir çalışma yaptığımı ve artık oran analiz tahminlerine de YouTube videolarımda yer vereceğimi söylemiştim. Aslında ufak ufak biraz da buna başlamıştım. En son pazartesi videomuzda Brentford Tottenham karşılaşmasında ilk yarı 4.5 korner üstü önermiştim ki bir oran analiz tahminiydi aslında bu. Oran analizde yüksek bir korner beklentisi ve ilk yarı özellikle ev sahibinden yüksek bir korner beklentisi vardı. Bu veriler ışığında ben ilk yarı 4.5 üst kornere gitmiştim. 1.69 İddaa oranı vardı. Tekten önermiştik ve gelmişti o. Onun devamında bu videoda da böyle bir farklılık olsun istedim. 4 maçında oran analiz tahminlerini yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Maçların oran beklentisi nedir? Hatta bazı maçlarda hangi dakikalarda gol olma beklentisi olduğuna kadar önerilerde bulunacağım ki canlıdan takip edip bu dakikalarda bu takımlara gol bahisi alabilirsiniz diye bu şekilde farklı bir video olsun, farklı bir deneme olsun. Eminim ki izleyicilerimiz arasında böyle oran analize kafa yoran dostlarımız, izleyicilerimiz vardır. Onların da ekstra ilgisini çekebilir. Ama şunun da altını çizeyim, böyle hani oran şikesi falan konusu var ya, öyle bir şey değil. Oran şikesi diye bir şey de yok zaten. Farklı bir şey bu. Oranları açanların beklentisi nedir? Hangi oranları öne çıkarıyorlar? Bunların üzerinden oranların arasında bir bağ kurup maçın beklentisini çıkartıyorum ve bu şekilde tahminlerime de yer veriyorum. Güzel de sonuçlar oluyor. Yaklaşık bir aydır takip ediyordum ve son 1-2 haftadır denemelerini de yapmaya başladım. Grupta da, hatta burada da YouTube'da da önerdiğim oldu. Çok güzel sonuçlar veriyor. Sanki bu iş ekmek verebilir gibi duruyor. Şansımızı biraz da böyle deneyelim istedim. Umarım ilginizi çekecektir. Tahminlerimize geçeceğiz. Ondan önce iki tane konu var. Hızlı hızlı değineyim. Videoyu atlamazsanız, buraları izlerseniz çok sevinirim. Benim için önemli. Birincisi, şu an ekranda gördüğünüz tablo YouTube'da son 4 videomuzdaki paylaştığımız 6 kupondan tam 5 tanesi. Bu 5 tane kuponumuz da kazandı. Tek bir tane fire verdik. Bir NBA kuponumuz vardı. Gelmemişti o. Onun dışında 5 tane kuponumuz kazandı. Güzel bir seri yakaladık YouTube'da. Keşke diyorum o NBA kuponunu koymasaydım o videoya da 5'te 5 olmuş olsaydı. Bu aralar biraz daha az video atıyoruz çünkü liglerin de yoğunlaşmasını bekliyorum. Böyle arka arkaya videolar atmak istemiyorum. Ama az videoda olsa önerdiğimiz kuponların bu şekilde güzel netice veriyor olması benim adıma sevindirici. Değerlendiren dostlarımıza tebrik ederim. En son dediğim gibi pazartesi Brentford Tottenham'ı tekten önermiştik kupon olarak. İlk yarı korner 4.5 üst geldi. Onun öncesinde de güzel bir serimiz vardı. Birinci konu bu. İkinci konumuz da şu, birazdan maçlarımıza geçeceğiz ama bir şey konudan bahsetmek istiyorum. Zaman zaman videolarımda bahsediyorum zaten. Devamlı takipçilerimiz görüyordur. İşte beğeniler istiyoruz, yorumlar istiyoruz vesaire. Bunun YouTube algoritmasıyla alakalı olduğundan bahsediyorum. Özellikle diğer kanallarla rekabet edip arama alanlarına ya da önerilenlere düşebilmek için bunun önemli olduğunu, yani kendi tanıtımımızı yapmamız açısından önemli olduğunu vurguluyorum. Örnek olarak şimdi son 4 videoda mesela bu kadar güzel kupon başarısı yakalamışız. Hani bunları başka izleyicilere de gösterebilirsek belki bizi takip ederler. Beğendikleri kupon önerilerimizi değerlendirirler vesaire. Yani biraz daha kanalımızı büyütmek adına bu tarz taleplerimiz ve isteklerimiz oluyor. Kimi zaman bu karşılık görüyor, kimi zaman görmüyor. Yapacak bir şey yok sonuçta. Biz beklentimizi söylüyoruz. Ama şöyle bir şey var. Ben şöyle bir şey gördüm. Bir iki gündür de bakıyorum, takip ediyorum. Çok rahatsız oldum bundan ve bunu dile getirmek istiyorum. Bu piyasada tabii ki çok eskiden beri bu işi yapan, genelde YouTube önerilenlerde hep en önde çıkan, yani bugün işte 27 Aralık İddaa tahminleri YouTube'a yazdığınızda karşınıza çıkan 4-5 tane kanal var. Kimisi çok eski, çok tecrübeli kişiler de var. Gayet tabii ki hepsine saygı duyuyorum. Sonuçta bir emek vermişler, bir yere kadar gelmişler ve hak etmişler. Buna gayet saygı duyuyorum. Fakat benim bir şey dikkatimi çekti. Çok rahatsız oldum. Şimdi şey görüyorum. Mesela bazen yazıyorlar işte ya şu kadar beğeni olursa işte kupon paylaşacağım vesaire. Olabilir. Biz de söylüyoruz. Bunda da sorun yok. Mesela geçen gördüm. Bir tane kanal var. İsmini vermeyeceğim. Gayet de bilindik, tanındık bir kanal. Şu an dediğim gibi 27 Aralık İddaa tahminleri yazsanız ilk 3 karşınıza çıkan kanaldan birisi muhtemelen ve sürekli ilk 2, ilk 3'te çıkıyor. Telegram grubuna şöyle bir şey almıştı. Şu kadar beğeni gelirse işte şu kupon paylaşacağım. Tamam, buraya kadar normal. İstediği beğeni sayısı da bizim izlenme sayımız kadar, öyle söyleyeyim. Buraya kadar her şey normal ama altına gelen yorumları okuyorum. Biri yazmış işte 10 farklı hesaptan beğendim. Öbürü yazmış ben de 15 farklı hesaptan beğendim. Hadi diyor herkes beğensin diyor. Ya bu şekilde mi geliyor beğeniler? Yani böyle biri 10 tane hesap açıyor, beğeni atıyor, yorum atıyor, skor yorumu yazıyor. Diğeri geliyor 15 tane hesap açıyor, yorum atıyor. Yani bir kişi 10 tane 15 tane beğeni ya da yorum yapabiliyor. Böyle fake hesaplarla gelip bu şekilde mi videoları destekliyorlar? Şimdi bu adil bir durum mu sizce? Adil bir rekabet ortamı var mı burada? Yani bu şekilde benim gibi bu işi yapan daha ufak kanallar, 500 bin arası görüntüleme alan, 100 tane beğeni zar zor olan kanallar bu kadar emek veriyorken uğraşıyorlar, belli bir noktaya gelemiyorlar. Kimisi çok başarılı olduğu dönemler oluyor. Belki bir yere gelememenin, bekledikleri karşılığı alamamanın üzüntüsünü, demoralizasyonu da yaşayarak gene de yollarına devam ediyorlar. Şimdi bu insanlara bu haksızlık değil mi? Yani bu adam 500 kişi izliyor, 100 tane beğeni alamıyor. Öbürü geliyor 10 tane adam 10'ar tane hesap açıyor, 100 tane beğeni yorum atıyor. Bu bir haksız rekabet değil mi? Adil mi bu? Yani bu tarz büyük kanallara ben buradan seslenmek istiyorum. Yani buna gerçekten müsaade ediyor musunuz yani? Siz mesela o kişi oraya yorum yazmış. Ben çok bekledim. Kanalın sahibi gelip de bir şey yazsın. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Bu adil değil. Tek hesabından beğen. Başka hesaplar açıp da benim videolarımı yorum atma, beğeni yapma demiyor mu? Ya da dedi de ben mi kaçırdım? Ben mi görmedim? Ha, bunlara bir tepkisi varsa Kusura bakmasın ama ben görmedim öyle bir şey. Ve diğer kanallarda yani böyle şeylere müsaade ediyorlar mı? Kendileri aynı durumda olsa, bizim yerimizde olsa bunlar rahatsız olmazlar mı yani? Nasıl olabiliyor yani? Buna diğerlerine de teşvik ediyordu yorum yapan kişi. Diyor ki beğenin diyor. Sırf bir tane kupon almak için bir adamın videosu 500-600 beğeni alsın diye gidiyor 20 tane hesaptan ayrı ayrı fake hesap açıyor. Buralardan videolarına beğeni gönderiyor veya yorum gönderiyor. Ne oluyor? Benim gibi kanalların emeğini çalmış oluyor. Bu bir emek hırsızlığı değil mi? Bunu yapan ben izleyiciye söylüyorum. Bu hak mı şimdi? Yani o kadar insan emek veriyor. Sen o kadar insanın emeğine giriyorsun. Neden? Sırf bir tane kupon almak için. Ya o kuponu alsan ne olur, almasan ne olur? Değer mi bunun için yani? İnsani değerlerimiz bizim için daha önemli değil mi? Yani bir kupon bizim insani değerlendirimiz, emeğimizin, hakkımızın önüne mi geçiyor yani? Buna nasıl müsaade ediliyor? Ben bunu anlayamıyorum yani. Ben bu durumu gördüm ve gerçekten çok rahatsız oldum. Çünkü şunu düşündüm. O zaman dedim ben asla veya benim gibi kanallar asla rekabet edemez ki bu adamlarla. Bu adamın 20 tane izleyicisi gelip 10'ar tane fake hesap açıp bu kanala destek yapsa 200 tane beğeni yorum yapıyor. Diğer kanallara bak, bu işi çok güzel emeğiyle hakkıyla yapan, efendice saygılıca bu işi yapan bir sürü kanal var. 5 tane 6 tane rahat benim gördüğüm kanal var. Bu adam o 200 tane beğeniyi senede bir ya da iki sefer görüyor ve bu diğer kanalsa fake hesaplarla bu beğeniyi her videosunda görüyor. Bu bir haksızlıktır, adaletsizliktir. Bunu da söylemek istedim. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Böylece mutlaka diğer kanalların takipçilerinden, izleyicilerinden az da olsa bizi izleyen dostlar vardır. İletebilirler bu şekilde diğerlerine de. Bunu net ben ekran kaydı da var. Aldım zaten ekran kaydını da. Yani bu bir haksızlıktır. Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Diğer kanalları bir saygısızlık olarak görüyorum ki zaten bu tarz kanalların buna da ihtiyacı yokken adamın zaten izlenmesi, abone sayısı yeterli süre, videoları zaten yeteri kadar kaliteli. Böyle fake hesaplarla beğenilere, yorumlara sırf algoritmada öne geçmek için böyle şeyler yapmaya gerek yok. Yani onun izleyicilerine de buradan sesleniyorum. Ya bu bir haksızlıktır. Sizin yaptığınız diğer kanalların emeğini çalmaktır. Onu da belirtelim. Günün tahminlerine gelince şimdi oran analiz tahminlerine geçeceğiz dedik. Bu arada 8 dakika çaldım sizden. Çok özür dilerim bunun için ama bu içimde kalacaktı söylemeseydim. Söylemek istedim. Şimdi 4 tane maç seçtik. Sırayla bunların oran analiz beklentilerini anlatacağım size. Oran analiz beklentisi nedir? Bu tabii ki Nesine üzerinden yaptığım bir çalışma değil. Onu söyleyeyim. Avrupa oranları üzerinden yapıyorum. Çünkü Avrupa'da tüm bahis seçenekleri açık. Nesine kısıtlı bahis seçenekleri açıyor ve bunu Avrupa'da bahis seçeneklerini açan adamlar bu işin prosu. Öyle söyleyeyim yani. Bu oran beklentilerini gerçekten tam ucu ucuna güzel şekilde yapıyorlar. Ben de açıyorum maçı. Tüm oranları alıyorum, inceliyorum, hesaplıyorum. Beklentileri çıkarıyorum, dakikasına kadar çıkarıyorum ve bu şekilde o maçı takip ediyorum. Şimdi örnek olarak Karagümrük Trabzon maçından Başlayalım. Burada Trabzon favori bildiğimiz gibi. Fenerbahçe'yi de yendi. Güzel, moralli gidiyor. Burada ama ben oran analizini yaptığımda, oran beklentisine baktığımda burada Karagümrük'ten bir gol beklentisi var. Yani burada ev 0.5 üst beklentisi çok yüksek görünüyor. Bunun benim bu maçtaki ana bahisim bu olacak. Bunun Avrupa'da oranı 1.36, İddaa'da da 1.22. Şimdi tabii ki bu maçın diğerlerine nazaran oranı bir tık ufak. Ama çok yüksek bir beklenti var Karagümrük golüne. Burada tabii ki Trabzon golünü beklenip karşılıklı gol var da alınabilir. 1.69'luk Avrupa oranı var, 1.45 İddaa oranı var. Ama beni burada tedirgin eden şey Karagümrük'ün bu kadar bariz gol öne çıkarken karşılıklı gol var beklenti oranı çok yüksek çıkıyor. Acaba diyorum bu maçta bir ters köşe mi olacak? Yani bu maça dikkat etmek lazım. Gene bu maçta riskli bir tercihimde Karagümrük ev sahibi ilk yarıdan 0.5 üst. Bu arada biraz önce Kasımpaşa dedim, özür dilerim, Karagümrük. Karagümrük ilk yarı 0.5 üst. Bu da riskli bir tercihtir. 2.06'lık İddaa oranı var. 2.25'lik Avrupa oranı var. Karagümrük'ten oran analizde bir gol beklentisi çıkıyor. Özellikle bu golün ilk yarıda gelme ihtimali üzerinde de durdum biraz. Dileyenler direkt işte canlıdan girip bunu şey de yapabilirsiniz. Yani 10 dakika 15 dakika bekleyip oran toparlanınca direkt ev sahibi 0.5 üst alabilirsiniz. Ya da riske girip ilk yarı ev 0.5 üst olarak bu maçı değerlendirebilirsiniz. Daha da risklisi karşılıklı gol var bu maçın. Şimdi ikinci maçımız Rangers Motherwell maçı. İskoçya'dayız. Burada da oran analizine baktığımda özellikle Rangers'ın ilk yarıdan bir gol atma ihtimali çok yüksek görünüyor. Çok öne çıkıyor oran analizde bu. Benim ana bahisim Rangers ilk yarı 0.5 üst olacak. Bunun Avrupa oranı 1.41, İddaa oranı 1.26. Burada deplasmanın gol atma ihtimali bir tık daha zayıf görünüyor ilk yarıdan. Bu yüzden bu tercihi direkt ilk yarı 1 olarak da alabiliriz. Bunun da 1.58'lik Avrupa oranı var, 1.44'lük İddaa oranı var. Özellikle bu maçta 30 ile 45. dakikalar arasında Rangers gol beklentisi çok yüksek çıkıyor oran analizinde. Bunu söyleyeyim. Bu maç özellikle ilk 30 dakika 0-0 geçerse canlıda 30. dakikada ilk yarı ev sahibi 0.5 üst oranı 2'nin üzerine çıkar muhtemelen. Canlıdan denenebilir. 30 ile 45 arası Rangers'ın bir tane gol beklentisi yüksek. 15 ile 30. dakika arasındaki beklenti ise biraz daha ortalama. O yüzden Rangers 30'a 1-0 ya da 2-0 ile girerse canlıdan gitmezsiniz bu maça ama 30. dakika bu maç 0-0 ile gelirse Rangers'ın ilk yarı bir golü canlıdan denenir. Özellikle de dediğim gibi ilk yarıdan gol beklentisi yüksek çıkıyor oran analizinde Rangers'tan. Ve Leeds United Manchester City İngiltere'de maça geçelim. Burada da <clears throat> aynı Rangers maçındaki gibi Manchester City'nin ilk yarı bir gol beklentisi oldukça yüksek görünüyor. Onu size belirteyim. Net bir beklenti var City'den. Bu yüzden burada ana tercih deplasman ilk yarı 0.5 üst olur. 1.37'lik bir Avrupa oranı var bunun. Bunu bir tık daha risklemek için ilk yarı 2 tercihine de gidebilir. 1.67'den bu maçta özellikle 15. ile 30. dakikalar arasında Manchester City gol beklentisi çok yüksek. Buna mesela yüksek orandan alabiliyorsunuz. Dakika şeyi de alabilirsiniz. Bahisi canlıdan da alınabilir. 15 ile 30. dakika arası bu maçta Manchester City'nin bir gol atma beklentisi oran analizde çok yüksek çıkıyor. Bunu da belirteyim. İlk yarı City golü de son derece idealdir. Bu maçtaki de ana bahisimdir arkadaşlar. Son maçım Hibernian Celtic maçı. Burada da Celtic net favori çıkıyor. Ama şöyle bir oran analizine baktım bu maçın. Bu maç oran analizde ilk yarı en fazla bir gol çıkar gibi görünüyor. Yani ilk yarı 1.5 alt benim buradaki ana tercihim. Burada ilk yarıdan 2 gol çıkma ihtimali oran analizinde zayıf görünüyor. Burada özellikle 45 ile 60. dakika arasında bir gol beklentisi var. Yüksek bir gol beklentisi var. Bu özellikle ilk yarı 0-0 biter ya da ilk yarıyı ev sahibi 1-0 önde kapatırsa Celtic'in 45 ile 60 arası gol atma beklentisine gidilebilir. Canlıdan böyle bir tercih yapılabilir. Ama bu maçı Celtic ilk yarı 1-0 önde kapatırsa 45-60 arası normal ortaya bir gol alınıp bu maç değerlendirilebilir. İlk yarıda en fazla bir tane Celtic gol beklentisi çıkıyor oran analizinde ama 45 ile 60. dakika arasında bu maçta yoğun bir gol beklentisi çıkıyor. Canlıdan gene bu dakikalar arası tek gol denenebilir sürprizden. Böyle oran analiz tahminlerimiz oldu arkadaşlar. Bundan sonraki videolarımızda da böyle normal tahminlerimizin yanına 2 tane 3 tane ekleyip hangi dakikalarda gol beklentisi çıkıyor oran analizinde, ilk yarılarda mı işte 15-30 arasında mı bunlardan bahsedip bununla ilgili tahminlerimizi yapacağız. Böyle farklı bir video olsun istedim. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Tahminlerimizi değerlendirecek dostlarımıza da bol şanslar dileyelim. Bu maçları dediğim gibi canlıdan takip edip yüksek oranlarla ufak misli denemelerde yapabilirsiniz. Yani çok büyük bir mislilerle denemeye gerek yok zaten. İşte sürprizden Karagümrük ilk yarı bir golüne girebilirsiniz 15. dakikada mesela 2.50 2.60 oranlarda çıkar atıyorum. Ya da Rangers Celtic maçlarında dediğim gibi ya da Manchester City maçında dakikalar arasındaki o gol denemelerini de yapabilirsiniz. Bu şekilde beklentiler var diyelim ve bu videomuzu da yavaş yavaş sonlandıralım. İnşallah Perşembe ya da Cuma günü için bir tane daha video hazırlayacağız. Euroleague de var o ara. Bir tane kupon çıkar Perşembe günü Euroleague takviyesiyle beraber. Güzel bir kupon hazırlayıp Perşembe videosunda hatta yapalım. Çarşamba gününden yayınlayalım diyelim. Beğeni atan, bize destek olan dostlarımıza teşekkürler ama lütfen tek hesaptan beğeni atın. Birden fazla fake hesapla videolarımızı beğenip yorum yapmanıza gerek yok. Adil olun, eşit olun diyelim. Kanalımıza abone olmadan videolarımızı izleyen dostlarımızdan da kanalımıza abone olmalarını rica edelim. Ve kendinize iyi bakın diyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.